KPSS soruları çalındı demişlerdi. O davalar nasıl sonuçlandı? Takip ettiğim bir şey mi bu?
Ben Ankara'da olduğu için bu davayı takip etmedim. Fakat bu konuyla ilgili bilgim sadece şu, şöyle bir bilgi biliyorum. KPSS soruşturmalarının hepsi yıllarca ayağa düşmüş, biliyor musun? Ülkücüler satıyor.
Sorularının.
Tabii ülkücüler bunu satıyor. Ülkücü bürokratlar satıyor, para elde ediyor.
Hı hı.
CHP'liler kendi yakınlarına veriyor. AK Partililer kendi yakınlarına veriyor kadrolaşmayla. Yani ayağa düşmüş. Sen takılsan böyle sana da düşer. Sana da gelir yani. Mesela sen gitmişsin, biri sana vermiş. Yani bir bakmışsın herkes alıyor. O ona vermiş, o ona vermiş. Diyelim ki bir adam da gitmiş cemaate gidip gelen bir adam ona vermiş. Tamam mı? Olmuş bu soruları çalan cemaat. Mecliste adamlar sıra bekliyor böyle. Yani gidiyorsun vekillerin elinde geziyor bu. Anlıyor musun? Vekillerin elinde geziyor. Ha, cemaatteki insanlar bunu yapmamalıydı. Yapan varsa bunu talimatla şunla bununla ben bilmiyorum da ha, cemaatin içerisinden de biri yaptıysa diğerleri yapabilir. Sen yapma kardeş. Ayağa düştüyse yapma sen yani. Ama olay bu yani.
Hı.
Yani KPSS dediğimiz olay bu. Ülkücüsü, solcusu, ondan sonra mesela HDP diyelim. HDP'de de joker eleman kullanıyordu. O dosyaları yazdım mesela ben. Joker eleman. Bir tane adam belirlemiş. HDP adam sokmak için her sınıfa giriyor abi adam. Kimliğiyle giriyor. Kazanıyor, anladın mı? 80 puan alıyor. 90 puan alıyor. Filanca işte örgüte yakın adamı devlete sokuyor. Ya herkes usulsüz hocam ülkede yani. Ha, yapmamalıydın sen.
Tamam.
Yani yapmamalıydın yani.
Arkadaşlar bu yayını izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka soru cevap yayınlarında yine görüşmek üzere. Eğer burada cevaplanmadığını düşündüğünüz bir şey varsa lütfen aşağıda yorum kısmına soru olarak yazınız. Oradan da takip ediyoruz. Ayrıca bu yayınların size gelmesi için Patreon'dan hem Kamil Maman'a veya VideonTR'ye destek olabilirsiniz. İyi günler.